Buradaki malzemeler, altındaki zaten hepsi gramajı gramajı. Orada takip edebilirsiniz. Hemen böyle bir basic başlangıç tuile yapmak için tarifi. Malzemeler çok. <laughs> Çok. 1, 2, 3. Bu kadar. Un, su ve yağ. Tabii ki de biz burada çiçek yağı tercih ettik. Zeytinyağı açıkçası kullanılmaz çünkü kızartınca biraz da böyle bir ağır bir lezzeti katılıyor. Ama mutfakta her zaman bu bir başlangıç noktası. Sonra üzerinde sizin yaratıcılık eklemesi gerekir. Ben ileride birkaç tane daha tüy vereceğim. Bunu nasıl renklendirebilirsiniz ve nasıl tatlandırabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok kolay. Biz de şu anda başlıyoruz. Yapılışı gerçekten çok kolay. Çünkü sıvıları evet karıştırdıktan sonra un ekliyoruz. Bazen bazı tariflerde su ve unla bir hamur yapılıyor. Sonra yağ tavada da ekleniyor. Bence siz de bunu takip edin. Çünkü gerçekten yapabildiğiniz en kolay, en kolay demeyelim çünkü her türlü zaten kolay. Ama en garantili tarifi. Burada un ekliyorum. Un da süzgeçten geçerseniz böyle bir topak yapmamak için süper olur ve karıştırıyoruz. Ayrıca burada benim tava var. Tava ısıtıyor çünkü sıcak olması gerekirdi. Bu kadar desem ne dersiniz? Evet, bu kadar. Başka bir şey yapacak, başka hiçbir şey gerek yok. Şu anda bence hemen bakın bu kadar ha. Gerçekten şaka maka değil yani. Bence şu anda hemen burada tavada geçelim mi? Çünkü nasıl kızartılır ve ne yapması gerekir göstereceğim. En önemli konusu güzel ve kaliteli bir tava gerekir. Çünkü sıcak bütün tavada homojen olması gerekir. Mesela tavada ısıtırken bir tarafta daha fazla yanarsa siz tuile yaparken göreceksiniz ki bir tarafta biraz daha kızarmış olur. Bir tarafta biraz da rengi konusunda değişiklik olacak. O için bunu ne kadar homojen olursa o kadar güzel ve kaliteli ve çıtır en özel zaten tuile yapacaksınız. Hemen başlıyoruz o zaman. Tavada hiç başka bir şey eklemiyorum. Tabii ki de teflon tava kullanırsanız daha kolay olacak. Bunu genel olarak zaten. Şimdi bu biraz krep kafası denir mi? Krep kafası. İlk yapın, bakın miktarları. Bundan sonra özelliğinde geçebilirsiniz.
Evet, burada kızartıyor. Şimdi tam ne olacak? Tabii ki de biliyorsunuz ki yağ ve su kimyasal olarak zaten birleştiremiyorlar. Burada ayrılıyorlar. Su uçuyor ve kalında un kalıyor ki güzel çıtır. Buradaki deliklere böyle bir koral Türkçe nedir? Koral. Böyle bir deniz içinde var ya.
Mercan.
Mercan. Ha, mercan gibisi olacak. Zaten bu boşluklarda tam bu şey yağ ve un birleştirmeme sebebinden oluyor. Ve görebiliyorsunuz homojen. Şu andaki bizim en önemli kelime homojen. Ne kadar siz bunu homojen bir şekilde pişirebiliyorsunuz o kadar güzel rengi ama özellikle her yerde aynı çıtırlığı yakalayacaksınız. Ses çıkmıyor. Bitti. Bakın. Budur işte. Burada otursun. Kalan gördüğünüz tava içinde tabii ki de yağ oluyor. Bunu bir sonraki tuile yapmak için çıkartması gerekir. Evet, bunu alıyorum yoksa yağ yanar orada. Şimdi burada ekstra veya ekstra yağ çıkartmak istiyorum. Yoksa dokunuşta çok rahatsız eder yani. Ama şimdiden görebiliyorsunuz ki inanılmaz çıtır oldu. Çok güzel delikleri var. İşte bizim tuile budur. Bunu ne kadar orada pişerseniz o kadar rengi koyulaştırır. O zaman tabaka göre değişebiliyor yani. Belki sizin tabakta daha beyaz ve açık bir rengi tuile ihtiyacı varsa daha az pişirirsiniz. Daha kafe tonlarda isterseniz biraz daha fazla pişirebilirsiniz. Ben birkaç tane daha yapacağım. Artık bütün hamuru pişiriyorum. Sonra peynirli tuile göstereceğim. Okey. Birinci tuile gördüğünüz gibi gerçekten çok kolay ama inanılmaz. Özellikle böyle bir misafirlere biraz da isterseniz tabak üstünde geliyor, isterseniz parçalanıyorsunuz, sadece bir parça koyuyorsunuz bunu. Size ait. Şekillendirebiliyorsunuz fakat bunları da şekillendirmek daha zor oluyor. Şimdi en bir tane şekillendirebileceği tuile yapmak isterseniz nasıl yapılır göstereceğim. Hemen başlıyorum. Buradaki bu ikinci tuile için yine de bütün gramajları da var. Tabii ki de burada verdiğiniz gramajı bir tuile için değil, birçok tuile için ölçünüze göre değişiyor ama birçok çıkar zaten. Parmesan peynir, rendelemiş parmesan peyniri ve bu biraz gizli irmik unu. Tamam mı? Polenta diyebiliyorsunuz veya irmik unu kullanabiliyorsunuz. İrmik unu bile yoksa irmikte biraz da çekerseniz yeterli. Karıştırıyoruz böyle. Tatlandırmak için de biraz da otları da koyayım. İyice güzelce karıştırması gerekir. Dikkat edin, bu operasyon yaparken özellikle parmesanı kullanırsa parmesanları peynirleri sıkıştırmayın. Yoksa topak oluyor. Ve biz tam istemediği konu.
Evet, burada efsane, inanılmaz güzel görünüyor. Şimdi burada sizin istediğiniz şey baharatlar da kullanabilirsiniz mesela. Isot, karabiber, pul biber. Bunu tam sizi fanteziye göre miktar abartmayın. Bir tercihim var. Yoksa tadına baskı, çok baskı olacak. Ve burada güzel taze kekik. Mecbur kullanma gerek yok. Siz sadece sırf peynir isterseniz sırf peynir tabii ki de kullanabilirsiniz. Okey. Yeter. Ve içinde koyacağım. Sen dur orada. Okey. Tekrar tabii ki de karıştıracağız. Okey. Şimdi hazır. Burada bizim karışımı yaptık. Şimdi bir küçük ekipmanlar ihtiyacı var. Sabri, çember versene. İşte burada çember. Çember doğru mu? Çember, tembel değil. Dikkat edin, o ayrı bir konu yani. Şekillendirmek için öyle bir çember yoksa yani siz de böyle bir göz karar tabii ki de verebiliyorsunuz yani çok büyük bir problem yok. Tava çok sıcak olması burada aslında yapmak istediğimiz espri biliyor musunuz ne? Peynirlerde yanmada bu çok önemli bir konu. Yavaş yavaş eritilmek. Bu kadar.
Şunu da bir keseyim mi?
Tabii küçük spatula yardımıyla bunu alacağım. Evet. Biraz da sadece bu tarafta tuttu ve bizim burada gerçekten inanılmaz çıtır tuile oldu. Diğerleri de görelim. Burada ikinci tuile çıktı. Burada bir küçük merdane var. Ben tam merdane üzerinde bırakıyorum. Böyle şekillendirecek burada. Evet ama gidelim. Parmesan çok tuileri yapmaya devam edeceğim. Evet, ben birkaç tane tuil de yaptı. Son olarak burada tam bir farkı göstermek için bir son tuil yapmak istedi. Bunu aslında sırf peynir ve otları hiç irmik koymadı. Yapılışı yine güzel oluyor. Hiç problem olmadan çıtır çıtır gerçekten müthiş yani. Ama tabii ki de irmik kullandığı sürecinde yapılışı çok daha kolay ve pratik. İsterseniz ikinize deneyin, bakın, prova edin, tuilleri, çıtırları, mercanları <laughs> burada.
İlk yaptığımız çıtırlı tuile bizde beyaz yapmak istedi. Burada isterseniz renk katabiliyorsunuz renklendirmek için. Pancar, mürekkep, isterseniz tam boya rengi de kullanabiliyorsunuz. Bu sizin fantazi. Tatlandırmak için isterseniz herhangi püre ekleyebiliyorsunuz. Biz normalde mantarlı da püre yapacaktım, sonra vazgeçtim ama mantarlı püre de ekleyebiliyorsunuz vesaire. Daha farklı tadına ve lezzeti yakalamak için isterseniz küçük parçalar da koyabiliyorsunuz ki üstünde yapıştırsın. Mesela şu anda Türkiye'de yok. Biz İtalya'da böyle bir mini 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 karidesleri de var ama mini deyince gerçekten böyle. Biz burada etrafından yapıştırıyorduk ki tül üstünde küçük karidesler de vardı. Çok şık ve güzel oluyor. Buradaki peynirleri burada gördüğünüz gibi merdaneden şekillendirdi. Yani sıcak erken üstünde koydu böyle ve böyle bir tacos tarzı gibi. Belki bir özel bir dekorasyon. Bunlar da düz. Buradaki farklı yaptım ki göstermek için yani. Bu biraz daha farklı yuvarlak, daha çok yuvarlak. Bunu da az yuvarlak, bunu biraz daha ince, bunu biraz daha kalın. Herkese istediği tuile yapsın. Tabii ki de peynir olan biraz daha takip etmesi gerekir. Ocak ve ateş hassas olduğu için ne kadar güzel ve kaliteli bir parmesan peyniri kullanırsanız, herhangi peyniri kullanırsanız daha kolay olacak. Bu kadar. Bunu çıtırlı kontrol etmek için tabii ki de kırılması gerekir ama kırılmayacağım. Çünkü daha önce görüntü çekmek istiyorum. Sonra kıracağım, söz veriyorum. Abone olun, like edin. Farklı ve özel tarifi görmek isterseniz mutlaka yazın. Sizin için yaparız. Teşekkürler.